Merhaba Özel Beş Renk Anaokulu'nun değerli velileri ve sevgili öğrencileri. Ee, ben İngilizce öğretmeniniz Seda. Bugün sizlerle beraber çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Oyunumuz renkler ve şekillerdir. Ee, yalnız bu oyun full dikkat gerektiren bir oyundur ve çok eğleneceğinizi düşünüyorum. Ee, bu oyunu ben önceden zaman kaybetmemek için sizler, sizlere hazırladım. Ee, ben evimde bulunan renkli keçeler ve renkli ahşap bloklarla hazırladım. Eğer sizin evinizde bu şekilde keçe veya ahşap blok yoksa siz atık materyal de kullanabilirsiniz. Örneğin böyle bir gördüğünüz gibi sizin için hazırladığım bir karton parçası da olabilir. Ee, herhangi sert bir malzeme de kullanabilirsiniz. Önemli olan bu şekilde ahşap blokların altı sert olduğu için bizim de böyle sert bir zemin elde etmemiz. Ee, şekilleri renkli el işi kağıdıyla da yapabilirsiniz. Eğer evinizde varsa evalarla da kullanabilirsiniz. Eğer bunlar yoksa evinizde e, beyaz boş bir kağıda çocuğunuza şekilleri çizdirip e, pastel boya olur, sulu boya olur, keçeli boya olur, kuru boya olur, hiç fark etmez. Çocuğumuza e, boyatıp çocuğunuzun kullanabileceği bir makas yardımıyla kestirip hazırlamış olduğunuz bu karton bloklara yapıştırmanızı isteyeceğim. Bu şekilde gösteriyorum. Böyle bir pirit yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Amacımız böyle bir şekil elde etmek olacaktır. Ee, daha sonra sizlerden istediğim büyük, boş bir beyaz kağıda e, şekilleri karışık bir şekilde çizmenizi istiyorum. Bu şekilde gösteriyorum. Daha sonra bu şekilleri çocuğunuzun boyamasını istiyorum. Çocuğumuza bırakalım. İstediği renklere ve e, şeyleri boyayabilir. Ama burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Çizdiğiniz bu şekillerimiz hazırladığınız bloklarla aynı sıralamada ve aynı renkte olması gerekiyor. Hemen örnek olarak gösteriyorum size. Bu şekilde. Orange, blue, pink. Çocuğunuz çünkü şekilleri bulurken aynı zamanda renk sıralaması yapacak olacaktır. Ee, daha sonra sizlerden istediğim büyük, boş bir beyaz kağıda e, şekilleri karışık bir şekilde çizmenizi istiyorum. Bu şekilde gösteriyorum. Daha sonra bu şekilleri çocuğunuzun boyamasını istiyorum. Çocuğumuza bırakalım. İstediği renklere ve e, şeyleri boyayabilir. Ama burada dikkat etmeniz gereken önemli bir nokta var. Çizdiğiniz bu şekillerimiz hazırladığınız bloklarla aynı sıralamada ve aynı renkte olması gerekiyor. Hemen örnek olarak gösteriyorum size. Bu şekilde. Orange, blue, pink. Çocuğunuz çünkü şekilleri bulurken aynı zamanda renk sıralaması yapacak. Çocuğumuza her koyduğu blokta renkleri ve şekilleri sormayı unutmayalım. Örneğin gösteriyorum. Bu şekilde. Bakalım bu hangisiymiş? Evet.
Bırakıyoruz. What shape is this? Triangle, yani üçgen. What color is it? Bu hangi renk diye soruyorum. Blue color, yani mavi renk. Bu şekilde. Daha sonra da oyunumuza başlayabilirsiniz. Ben örnek olarak sizin için oynayacağım. Çok zevkli ve e, çok eğlenceli bir oyun. Bu şekilde. Süre de koyabilirsiniz. Bakalım, bakalım, bakalım bu acaba hangisi? Evet, görüyorsunuz. Tut tut tut. Ve son parçam. Kolay gelsin, iyi eğlenceler. Videolarınızı bekliyorum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.